Arkadaşlar bakın yeni kumandalı arabamız. Aa, nereye gitti? Gel gel gel. Ah. Düştü. Hadi al onu. Hadi getir arabayı bakalım. Hmm, önümde dur, bir inceleyeceğim. Oo, yakalayacağım yakalayacağım. Hop. Bakalım. Aa, tekeri dönüyor. Tamam tamam bırakacağım seni, dur. Dur bir bakalım. Oo. Altına da bakayım. Yap. Hmm. Çok güzelmiş. Vay, kocaman bir yarış arabası.
Üç, üç kere.
Hadi. Hadi git bakalım.
Bak su tutsa, bak su tutsa basınca böyle.
Hadi gidelim.
Sen bunu koyuyorsun.
Hadi gidelim. Hop. Nereye kadar gitti? Hmm. Hoş geldin. Her yöne gidebiliyor. Bakın tekerine. Vay canına. Tekerini gördünüz mü? Atlara bile giriyor. Ama girmesin şimdi. Göremeyiz. Ay kaçtı mı? Nereye gitti o?
Tamam. Tamam mı? Artık mı?
Aa, kapağı mı çıktı? Bakalım kapağı niye çıkmış? Takalım kapağını hemen.
Bak vidası yok çünkü.
Ya vidası yok. Tamam, oraya bir vida takarız. Hadi koy bakalım.
Sonra
Başlayalım yeniden.
ve bunu göstereyim.
Evet, onu da göster, yeni oyuncağımız. Bakın yeni kamyonumuz. Bakın bakın bakın. Hop. Çok sert biliyor musunuz? Çok sağlam. Kasasını falan açıp gösterir misin kapaklarını burada? Hadi kamyonu tanıt, görsünler.
Bak sonra açılıyor. Sonra
Evet, yan tut bir de görsünler yandan. Evet, çok güzel.
kapıları açılıyor.
Kapıları mı açılıyor?
Evet.
Bakayım.
Bak.
Vay canına.
Ve sonra da arabamız var.
Çok güzel. O neymiş?
Beton işi.
Oo, beton mikseri.
Bak sonra şey var.
Bakayım. Her yere dökülüyor mu?
Evet, beton.
Oo, bakayım bir. Şuradan kum falan da koysak dökülür mü?
Şu.
Oo, gerçek beton mikseri. İçi boş şu an.
Evet bak kapıları açılıyor. Bakın.
Hmm. Çok güzel. Bir de bunlar çek bırak araba değil mi?
Sonra
Bir yere koyalım bakalım gidecekler mi? Hadi. Dur bekle. Beraber yapalım. Nasıl yapılıyor? Ama bozulmuş mu? Bu bozulmuş. <laughs> Gittiler. Bir de buraya yolla bakalım onları. Benim önüme doğru yolla.
tamam.
Dur. Geliyorlar mı? Yolla. Oo, <laughs> oo. Yarış arabasının üstüne çıktı. <laughs> Çok güzellermiş.
Bir kumandam neredeymiş?
Kumandan nerede? Bu kumandalı arabanı da çalıştır.
Şu an bak şurada.
Getir kumandayla yaparken gösterelim. Getir. Gel bakayım. Hangisine basınca ne oluyor? Bu ileri geri. Evet. Aa, biraz geri gitsin.
O, o çek.
Şimdi sağa sola hangisi? Gel bakayım dur.
Bak şu var ya. Su dönüyor, bu da su.
Biraz daha yaklaştır, yakından görelim. Heh, öyle dursun. Şimdi döndür bakayım sağa sola. Onlara basınca mı? Dur bir de yakından çekelim.
Evet.
Yap bakayım bir daha. Oo, gitti dur.
O çekmeyi yedim.
Sağa sola yap bakalım. Tekerleklerini görüyor musunuz? <laughs> E, hadi sürelim o zaman.
Dur ben deneyeceğim.
Tamam.
Ya sen
Ay.
Yok ya ne sonra bak. Böyle abi. Abi abi. İşte böyle dönüyor.
<laughs> Vay, kendi alanında dönüyor.
Sonra kapatıyor şurada.
Bana mı gelecek şimdi? Hayır. Tak. Aa, gitti, çarpmadı. Vay.
Sen değil asıl git. <laughs> Sen de yiyecek mi?
Aa, ayağıma çarptı.
Ha. Çekmeyi yedim. Sen de bana çekmeden çekme bir bakar.
Bacaklarını aç, arasından geçsin. Aç aç. Aç bacaklarının arasından geçsin. Hop. <laughs> Bir daha yapalım. Aç bacaklarının arasından.
İstersen bu, bu orada bakabilirsiniz.
Tamam, bakalım biraz daha. Vay. Bakın çok iyi. İnşallah elimizdeyken çalışmaz, çok korkarım. Ay. Çalışıyor bakın.
Bir soru sonra diyor çıkartırız.
Dur bakayım. Ay ay ay. <gasps> Ay yanlışlıkla açtım. Nasıl takacağız şimdi?
Sonra su küçük.
Usta yardım et. Hı. Tamam. Hadi koyalım.
Yap. Zaten o küçük boydu.
Hadi.
Hı. Ha.
Hadi yanıma gelsin.
Bak bir de arka arka kaçıyor mu?
Geri geri mi geliyor?
Evet.
Vay. Aşağıya gitti.
Yakala.
Şimdi sağa döneceğim.
Ay çok korkuyorum.
Hazır mısın?
Evet. Hadi.
Tamam, doğacağım ama. Sonra da doğacağım. Biraz.
Vay.
Sonra.
Ay ayağıma çarptı.
Nerede? Beğendiniz mi?
Çok beğendim. Oo. Şunun güzelliğine bak.
Bir de şurada yarı şey var. Bakın.
Bakayım. Vay. O nasıl? Onun beton mikserini döndür bakayım. Mikseri döndür.
Gidip.
Ay ay gidiyor gidiyor gidiyor. Döndür bakayım. Öyle olunca beton mu karışıyor?
Evet.
Oo, beton mikserin çok güzelmiş.
Sonra yapınca da beton akıyor.
Hmm. Çok güzel.
Şimdi burada inşaat olacak. İnşaat ister misiniz?
İzlemek isterim tabii.
Tamam.
Yap bakalım.
Sonra
Aa, beton mu dökecek?
betonu evet sıra.
Vay. Gördünüz mü arkadaşlar? Betonu döküyor. Vay. Bununla ne güzel oyunlar oynarız. Gerçek kum koyarız. Buradan akar. Bunun içine dolar. O ne? Dökme sesi mi?
Evet.
Komikmiş. Hmm, içine bakın kamyonun. Gerçek gibi direksiyon da var bakın. Oo. Çok beğendim ben.
Bitti tamam. Happy.
Çok güzelmiş.
Havuz yapıyorlar.
Öyle mi?
Kocaman büyük.
Havuz mu yapacaklar?
Evet büyük.
Çok beğendim.
Kocaman.
Bunlarla oyun oynarız, video çekeriz.
Bakın bakın.
Bakın bakın geliyormuş. Ay ay gidiyor gidiyor.
Yakala yakala.
Kamyon gitti. <laughs> Dur ben de bunu yollayayım, yakalayamazsın. Aha durdurdun.
Yoldan. Ne?